Çevrenizdeki insanların çoğunda gördüğünüz ve gözlemlediğiniz üzere ruhsal ve mental sıkıntılar var. Ki bunu davranışlarından, hareketlerinden, mimiklerinden, konuşma tarzından, A'dan Z'ye her şeyden anlayabilirsiniz. Birazdan bir futbol kulübünün ruhsal sağlık ve ruhsal sorunlar hakkında paylaştığı bir video izleyeceksiniz.
Oh, wow. How are you doing? You good? Oh, sorry, thank you. How you doing? God, it's exciting, isn't it? Hey?
So, how's the week been?
You okay?
Yeah.
Yeah.
I hope things are better outside of the football.
Oh, wow.
Hayatta her şey göründüğü gibi değildir. Hayatı çok sevdiğini düşündüğünüz kişiler, yaşamaktan son derece mutlu olan, ailesiyle, arkadaşlarıyla, iş hayatında genel olarak çok mutlu olduğunu düşündüğünüz kişiler aslında öyle olmayabiliyor. Bunu dışarıya yansıtmaktan kaçınsalar da, belki de gerçekten yansıtmasalar da bu gerçeği değiştirmiyor. Ruhsal ve psikolojik sıkıntısı olan insanlar illaki mutsuz, illaki depresif görünmek zorunda değil. Çevrenize bir bakın. Çoğu insan mutlu görünmeye çalışıyordur. Depresif olup da gerçekten depresif gözüken kişi sayısı azdır. Hepsi kendi içerisinde yaşamaya çalışır. Çünkü bunu dışarıya yansıtmanın acizlik ve güçsüzlük olduğunu düşünürler. Ki belki de öyledir. Sanılanın aksine aslında depresiflik, gerçek depresiflik böyle bir şey değil. İnsanlar içerisinde yaşar, kafalarında, beyinlerinde, içerisindeki mahzende büyütür ve bunu dışarıya yansıtmamak için ellerinden geleni yaparlar. Aslında bu bir korunma mekanizmasıdır. Kendilerini mutlu olmaya, mutlu görünmeye zorlarlar ve bu şekilde de mutlu olacaklarına kendilerini inandırırlar. Belki de dışarıya görünmesini, mutlu görünmeyi isterler. Belki de insanların ne oldu sorusuna cevap vermemek için Bunu kullanırlar. Bu kişi ailenden biri olabilir, çevrenden yakın gördüğün biri olabilir. Ya da ilişkide olduğun eşin ya da sevgilin olabilir. Kadın veya erkek olman fark etmiyor. İnsan olduğun için bunu anlayabilmen, en azından bu videodan sonra bir göz gezdirebilmen lazım. Tabii ki bundan da şunu anlamayın. Çok mutlu olan insanlar, gerçekten hayatı seven insanlar depresif değil. Ama anlarsınız. Size hiçbir şeylerini paylaşmayan, eskiden paylaşıp şu an paylaşmayan ya da ufaktan ufaktan bunda bir sıkıntı var dediğiniz insanlara bir bakın. Belki de gerçekten birinin halinden bile onu anlayabilmesini, neyin var, iyi misin, yardımcı olabileceğim bir şey var mı demesini bekliyordur. Ya da içini dökmek için birinin sormasını fark etmesini bekliyordur. Her ne kadar bunu yansıtmaya çalışmasa da. Bu şekilde yaklaşımınız o insanın gözünde kendinizi değerli kılar. Onun için daha değerli olursunuz ve gerçekten de onu rahatlatabilir, acısını, derdini paylaşabilirsiniz. İnsanların halini, hatrını, bir derdin var mı diye sorabilmek için illaki onları üzgün görmeniz gerekmiyor. Belki mutludur ya da öyle olmaya çalışıyordur ya da öyle gözükmeye çalışıyordur. Ama içinde gecenin bir yarısı gökyüzüne bakarak yaktığı sigaranın altında belki de hüzün vardır kimseye paylaşamadığı. Bunu az çok karşıdaki kişiyi biliyorsanız zaten anlayacaksınızdır. Sadece şu ana kadar böyle bir şeyi duymadığınız ya da fark edemediğiniz için yardım etme veya sorma gereksiniminde bulunmadınız. Ama tekrardan diyorum, her mutlu olan insana gerçekten mutlu olduğunu bildiğiniz, hayatında bir sıkıntısı olmadığına emin olduğunuz ya da yeni tanıdığınız ya da tanımadığınız birine sırf mutlu diye birader bir sıkıntın mı var demeyin. Ya siktir git amcık ne anlatıyorsun derler. O yüzden iyi tanımanız, hallerinde bir değişiklik olduğunu ya da fazla mutlu olduğunu bilmeniz, analiz etmeniz, gözlemlemeniz gerek. Etrafınızdaki sevdiğiniz insanlara sahip çıkın. Belki de size ihtiyaçları vardır. Her ne kadar onlar size yardım etmiyor olabilir. Ama bize yakışan, çevremizdeki insanlara en azından yapabileceğimiz bir şey varsa yardımcı olmak, en azından nasılsın birader dememiz gerek. Bunlar hayatın içinde olan şeyler.